Kanserde erken tanı önemlidir. Çünkü kanser hücrelerinin oluşumunda başlangıç safhasında çok minimal, çok küçük hücrelerdir bunlar ve daha damarlanma ve uzak organlara ulaşım yoktur. Çünkü o küçük hücreler kendi çapında, kendi organellerinden, kendi çevresinden beslenmeye başlamıştır ve yaşamı tehdit eder pozisyona gelmemiştir. Bu hücreler beslenmeye devam eder ve teşhis edemediğimizde büyürler, büyürler, kitle haline gelirler, gözle görülür büyüklüğe ulaşırlar ve daha büyük kitleler haline gelmeye başladığında artık besin, oksijen ve vitamin, mineral her neyse ihtiyacı olan maddeler artık o bölgeden yetmemeye başlar. Damarlanma daha da artar ve dokunun bütün ihtiyacı olan, yani sağlıklı dokunun ihtiyacı olan birçok gıdayı, besini, oksijeni çekmeye başlarlar ve bu da yetmez, kan yoluyla dolaşıma katılır, uzak metastaz yapmaya başlarlar. Dolayısıyla biz eğer ne kadar küçükken, ne kadar başlangıçta bu hatalı üretim sonucu ortaya çıkan hücre gruplarını yakalarsak bu hastalığı ilerlemeden, başımıza dert olmadan ya da daha çok emek vermemiz gerekip uzun zamanımızı alacak zor bir tedaviye girmeden kolaylıkla halledebiliriz. Bunu da en kolay yolu erken teşhis. Erken teşhisin de en kolay yolu sıkça doktorunuza gidip kontrol ettirmektir.